Herkese merhaba, merhaba ve en kocamanından merhaba. Bugün yine çok güzel bir ürünle beraber, sizlerle beraber, hep beraber buluşuyoruz. Bugün yine e, ürünü aldığımız gibi hemen size gösterelim, tanıtalım istedik. Yalnız biz bu ürünleri tamamen kendi imkanlarımızla alıyoruz. Tabii ki firmaların da bu anlamda bizlere yardımcı olmuşluğu oluyor. Biz de elimizden geldiğince ürünleri size göstermeye ve ufaktan tanıtmaya çalışıyoruz. Bugün harika ötesi bir ürünü sizlere gösteriyor olacağım. Hemen şöyle bir bakalım. Yalnız ben e, üründen ziyade şimdi şu <laughs> çantasıyla başlamak istiyorum. Ben buna çanta diyorum. Yani bakın e, firma ürüne ne kadar değer veriyor ki siz ürününüzü kullanın diye yanında bir de böyle bir aparat e, göndermiş bize. Çok teşekkür ederim. Ben çok beğendim. Hemen şöyle göstereceğim. Yine burada bir logo bulunuyor. Şöyle bir logo bulunuyor. Şurada bir kırmızı şerit fermuar detayı. Güzel de bir e, case, çanta. Sert aynı zamanda, yani darbeye karşı korunaklı. Fermuar kısmı da gayet rahat. Şöyle bir içine bakalım. <laughs> İçi kendinden de güzel. Şurada bir filesi var bakın. Yani şu ufacık bir detay bile, e, hemen ona değineceğim. Aslında çok işe yarıyor. Neden işe yarıyor? Çünkü biz bu kulaklığı e, her yerde kullanabiliriz. Nerede kullanabiliriz? Normal müzik dinlerken kullanabiliriz. Sahnede kullanabiliriz. Şöyle bakalım. Şu şekilde bir havalı açılışı var. Bence bu bile gayet şık olmuş. Ben kutu tasarımına çok önem veriyorum ki ürünün kalitesini belli eden de kutusudur. Dış yüzeyinde bir şey yok. Şurada bir koruma jelatini mi var? O kapağı var. Çok güzel bir detay bu. Bu gerçekten bir kulaklıktan daha fazlası desek yeridir. Şurada ayrı açılıyor bu kısım. Şunlara hemen değineceğim. Burası da ayrı. Ya bu gerçekten harika ötesi bir detay olmuş. Hemen şöyle canavarları çıkaralım. Ya gerçekten çok güzelsiniz ama siz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bunların hepsi bir detay. Ve bence gerçekten çok da önemli bir detay. Yine ürün bilgilerine yer vermiş. Ürüne bakmaktan şu an geçemedim. Hemen şuraya bakalım. Burada Türkçe bir açıklama var mı? Gönül isterdi ki olsun. O da olacaktır ama bunu K Z Türkiye'ye iletiriz. Yine garanti belgesine, garanti belgesi yerine geçen bir kitapçık. İşte nasıl kullanacağınız, nelere dikkat etmeniz gerektiği vesaire yazıyor. Onu şöyle koyalım. Yani şurada bir şey dikkatimi çekti. Şurada bile ürün, ürünün orijinalliğini teyit edebiliyorsunuz. Güzel bir detay bence. Diğer zımbırtılara değinelim.
Burada yine kulaklığı var. Şu giriş kısmı. Dediğim gibi her yerde kullanabilirsiniz. Bakın e, kulaklıkların kısmına giriş soketleri. Bunlar çok önemli. Özellikle sahne yapan kişiler için sesleri daha net almasını sağlayan ve şurada bir mikrofon ve şurada yine bir tuş kısmı bulunuyor. Kablo yapısını hemen anlatacağım size. Bakın arkadaşlar, kablo yapısını örgü yapmışlar zannedersem, ben de çözemedim. İç kısımdan örgü fakat dışı da korumalı. Yani şöyle yakından göstermeye çalışayım. Silikon bir koruma var. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Şurada yine bakalım. Bunu açmaya gerek var mı? Kulak içi petleri. Yedek pet göndermişler. Onu ne yapacağız şimdi? Şöyle yapacağız. Kulak içi petlerini hemen az önceki o bizim meşhur fileli kısma koyuyoruz. Hatta kablosunu da şöyle mi koysak? Şunu açtık gerçi biraz. Şöyle katlayabiliriz. Ya ben çok beğendim ya. Yani bunun hemen şimdi özelliklerinden biraz kendimce bahsedeceğim. Neden bu kadar önemli? Neden bu kadar değindik? Bunları da şöyle atarsak filenin içine daha güvenli olacaktır diye düşünüyorum. En azından sarsılmasını vesaire engeller. Bakın bitti. Kulaklığınızı böyle yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir detay bence. Kaybolmasını bile engelliyor. Evet, şimdi arkadaşlar ben özellikle müzik konusundan değinmek istiyorum. Bu çok önemli bir detay. Çünkü sahneye çıktığınızda e, diğer enstrümanların sesini duymanız, orkestra şefinin konuşmalarını dinlemeniz için gerçekten bütün sesleri e, iyice duyabilmek, soundlarını, kendi sound'unuzu duyabilmeniz için, kendi müzik aletinizin tonlamasının rahat ayarlanabilmesi için kulaklık sahnede olmazsa olmaz bir detay. E, genelde şu an için müzisyenlerin öncelikle tercihi K Z, E D X. Hemen hemen herkeste bunu görüyoruz. Bakın şimdi en yüksek sesi aldım. Şu mesafeden duyuluyordur ki şu an kamerayla arasında yaklaşık olarak bir yetmiş santim kadar var. Yakınlaştırarak görüntü alıyoruz. Şimdi sesi yakına getiriyorum. Bu tekten gelen, çiftle gelen görüyorsunuz zaten. Biraz daha sesi tiz olan bir müzik açalım. Bakın. Şimdi daha da uzaklaştıracağım. Şu mesafeye götürüyorum. Şu mesafeden de duyabiliyorsunuzdur rahatlıkla. Yakına getiriyorum.
Fark burada belli oluyor zaten. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Siz de işte kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz, like'larsanız, paylaşırsanız, yorum atarsanız biz de çok memnun oluruz. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize cici cici bakın.